Devam ediyoruz Gel Konuşalım ama dünya güzelimizle, kainat güzelimizle, o bizim dünya güzelimiz, kainat güzelimiz, gönüllerimizin birincisi Ceren Aslan Tayland'dan karşımızda ve hatta burada. Ceren, hoş geldin yayınımıza.
Evet. Hoş buldum. Nasılsınız?
Sen nasılsın asıl? Bırak bizi. Ne oldu? Nasıl geçti? Neler yaşandı?
Evet. Biteli biraz oluyor. Ben bilerek kıyafetimi değiştirmedim. Sizlerin karşısına böyle hazır bir şekilde geçmek için.
Ceren, sonuçlar açıklandı tabii ki. Biz de gördük, izledik. Senin de tepkilerin var. Bu konuyla ilgili düşüncelerin var. Bizim tabii ki gönlümüzün kraliçesi, birincisi sensin artık. Bunu söylemeye gerek yok. Ama ilk 30'a mı giremedin sen? Sonuç ne oldu Ceren?
Ya zaten en temel basamak, ilk basamak 30 kişi seçiliyor. Yani ona bile giremedim, evet.
Yani sen çok güzel bir kadınsın, çok başarılısın, kendini çok iyi ifade ediyorsun. Ne oldu sence? Mesela yüzündeki o üzgün ifadeyi görüyorum, o yüzden sormak istedim.
Ya aslında üzgün değilim. Evet, içim biraz buruk ama açıkçası üzgün değilim çünkü son anlara yaklaştığımızda artık tahmin etmeye başlamıştım. Sadece son 30'a bile kalmayı onu tahmin etmemiştim açıkçası. O 30'un içinde olurum diye düşünmüyordum.
Peki neden böyle oldu sence? Jüri seçiyor değil mi? Şimdi sen bize bir anlatabilir misin? Kafamızda canlansın.
Evet.
O yarışma nasıl oldu? Biz dün en son bir maalesef bir kızımızın düşüşünü şahit olduk, izledik, çok üzüldük.
Evet.
Evet.
Bugün de dünya güzeli, kainat güzelini herkes konuşuyor. Güzel mi değil mi diye ama işte ben biraz evvel baktım, bak Ceren sen zaten güzelsin ama birinci olan kız da güzel bu arada. Onun da bacak boyu yine uzun. Haksızlık yapıldığını düşünüyor musun sen? Mesela birinciyle ilgili düşüncelerin neler?
Ya ben spesifik olarak hiçbir kızımız hakkında ki onunla da tanıştık biz burada. Çok tatlı, böyle iletişim kuvvetli bir insan. Hani ben şimdi burada tutup da hani aa işte şöyle böyle onun hakkında konuşmak istemem spesifik olarak. Çünkü bu hiç hoş değil, savunduğum şeyin de çok aksini yapmış olurum. Çünkü kadının kadının desteğinden bahsedip duruyoruz ama soru eğer şuysa haksızlık olduğunu düşünüyor musun? Kesinlikle düşünüyorum.
Peki
Kesinlikle kendimi güvenli hissediyorum.
ya şey merak ettim ben Nur Tuğba, sen de merak ediyor musun? Hani seçim nasıl oluyor? Jüriler kaç kişi, ne oluyor?
Evet.
Nasıl seçildiniz? Nasıl o 30 kişiye karar verildi? Kimler karar veriyor buna?
Jüriler karar veriyor. Yani benim bildiğim o şekilde. Bizim jürilerle ilk irtibatımız zaten röportaj oldu. Birebir bir röportajımız. Orada ilk hepsiyle karşılaştım ben. Birebir orada sohbet etme imkanım oldu. Onun dışında da zaten hiç böyle bir araya gelip de bir değerlendirme vesaire yoktu. Ondan sonraki ilk gördüğüm yerde Sahneydi.
Hı.
Jüriler ne sordular mesela size? Nasıl sorular soruyorlar orada? Çünkü bir oylama sisteminden bahsettin ya sen. Hatta biz burada çağrıda bulunduk. Lütfen uygulamayı indirin diye. O başka sanıyorum başka kategoriler.
Evet.
Akşam yapılan tamamen birinciyi seçmek üzerine oluşan bir yarışma değil mi?
Yani, öyle. Röportaj burada aslında tam olarak röportaj doğru kelime olmuyor. Onlar, closed door interview diyor. Bu yüzden böyle çevirdim ama daha çok böyle, değerlendirme, kapalı, işte, kapı arkasındaki bir değerlendirme gibi düşünün. Daha çok, hani, bire bir diyalog kurduğunuz bir alan tanıyorlar size. Benim, kendi adıma bu konudaki değerlendirmem çok iyiydi. Ailem de sormuştu çıktıktan sonra, "Nasıl geçti, muhabbetiniz, sohbetiniz iyi miydi, kendini güzel ifade edebildin mi?" Ben çok mutluydum, yani, çünkü çok samimilerdi bana karşı da. Çok iyi konuşmuşlardı. Çok kibarlardı. Hiçbir kötü bir şey sezmedim ama bu son 30'a kalamamamı asla, aklıma yatmıyor. Çünkü dediğiniz gibi bu yarışma sadece güzellikten ibaret değil, ve zaten bu yüzden aklıma yatmıyor açıkçası. Kendimi ve ülkemi çok güzel temsil ettiğimi düşünüyorum. Aynı zamanda halkımız o kadar güzel sahip çıktı ki bana.
Kesinlikle.
Yani, sağ olsunlar hepsine çok teşekkür ediyorum buradan tekrar ve tekrar. Haklarını nasıl öderim? Yani, hayatım boyunca unutamam, yani, bu duyguyu. Asla unutamam. Onu konuşuyoruz. Ablam da onu söyledi bana. Dedi ki "Ceren, daha çıkmadan bugün ne olursa olsun." dedi, "Sen zaten kazandın, onu bil." dedi ve dedi, "Bu duyguyu" dedi, "hep çok özleyeceksin geriye dönüp baktığında." dedi. Ya, bu inanılmaz, paha biçilmez bir şey. Her şeyden daha önemli senin için dedi.
Evet, herkesin desteği var zaten gerçekten.
Kesinlikle öyle hissediyorum ben.
Şimdi yorumlara da baktım. Sen zaten gönlümüzün birincisisin. Sen zaten birinci oldun diye hani Türkiye'nin kalbini fethettin zaten.
Evet.
Orada çok güzel bizi temsil ettin. Bayrak çizerek olsun. Kendi başına her şeyini yaptığın söylendi. Ve artık seni ne bekliyor? Dönüşte neler planların var mı? Teklifler geldi mi şu an? Menajerinle konuştun mu?
Şöyle söyleyeyim, daha henüz o aşamaya açıkçası hiç gelmedim bile, kendimi de getirmedim. Çünkü inanın ben sıfır uykuyla duruyorum şu anda. Yani, çok da, hani, böyle, kendimi şey yapıyor gibi olmak istemiyorum ama çok zor bir süreçten geçtik. Yani, benim, ne zaman döneceğim, ne zaman yolculuk yapacağımı bile oturup konuşmadım açıkçası. O yüzden, hani, şu anda tek, isteğim, hani, bu süreci sağlıklı bir şekilde tamamlayabilmekti ve kesinlikle
Senin dönüş tarihin belli değil mi Ceren daha? Biz az önce kendi aramızda şöyle konuştuk.
<chuckles>
Hani yarış...
Pazartesi gelir bize.
<laughs> Evet, çünkü hani sonuçta ilk 30'da olmayınca hani bavulunu toplamış şu an Türkiye uçağına binmiş bile olabilir dedik kendi aramızda.
Gelirim. Gelirim. Evet. Tabii ki.
Tabii ki sadece benim için çok en sağlıklısı, hani, bu süreci dediğim gibi sırasıyla ilerletmekti. Tabii ki döneceğim. Açıkçası çok da kalmak istemiyorum. Çok özledim ülkemi, yemeklerini çok özledim, insanlarını çok özledim, her şeyini çok özledim. Bir an önce dönmek istiyorum. Bu konuşmayı da bir an önce tabii ki yanınızda yapmak istiyorum. Ama benim için her şey sırasıyla dediğim gibi. Hani, diğer o işin, "A, şimdi ne yapacaksın?" kısmına dediğim gibi çok odaklanmadım. Ama oylamalar konusunda çok sıkıntı yaşadık. Yani ciddi manipülasyonlara uğradık. 1. olduğum çoğu kategoride tekrar oylamalar açıldı. Yani kesinlikle bunların hiçbirinde
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu önemli Ceren. Sen birinciyken kim bunu engelledi de senin birinci olmanı geri planlara attı, tekrar kategoriyi açtı?
Evet.
Kim yapabilir böyle bir şeyi? Bak bu çok büyük bir şey.
Ya, oylamanın Evet, oylamanın normal bir süresi vardı ve o süre bittiğinde biz tabii ki, herkes, hepimiz oy kullanan, beni destekleyen insanlarla beraber zannettik ki tamam, artık Ceren 1.
Söyle. Evet.
biz bunu başardık ve bitti. Ama sonrasında hiç bilmediğimiz bir şekilde oylama tekrar açıldı. Ya, bu da
Ne garip.
Ama bu olmaz.
çok çok kötü bir ya evet, çok kötü oldu.
Yapacak bir şey yok. <laughs> İnsanlara bak. Çok.
Rekabet açısından zayıf kaldık. Yani bilmiyorduk ve bunu bence bilen, daha bilinçli, böyle, sosyal medyayı manipülatif bir şekilde kullanan ülkeler vardı karşı tarafta. Yani biz neye uğradığımızı şaşırdık açıkçası.
Sen hangi kategoride birinciydin de Ceren bütün oyların silindi?
Ya, 2 tane kategori vardı bizim iddialı olduğumuz ve olmak istediğimiz. Onlardan biri People's Choice yani insanların seçimi. Diğeri de en cana yakın olan kişinin seçimiydi. İkisinde de yani çok kategoride aslında beni çok ilerlettiler ama bir şekilde o son oylama biterken, bitmeye yaklaşırken o sıralamalar aniden değişiyor. Aniden böyle bir bakıyoruz, işte, orası kaymış, oy satın alınıyor herhâlde ya da bilinçli bir şeyler yapılıyor, hamleler yapılıyor. Ama bu işin dediğim gibi bu işin oylama kısmıydı. Bir de bunun, hani, gerçekteki, benim gördüğüm kısmı var ki, söylemek istediğim başka da bir şey var. Kusura bakmayın, arkadan
Arama geliyordur.
Telefon geliyor, evet farkındayız.
aramalar geliyor. Ben geçmeye çalışıyorum ama evet.
Evet.
Söylemek istediğim şöyle de bir şey var. En başından beri çok sosyal medyada duyulan, konuşulan bir şey. Ceren neden, işte, saçlarını çok iyi yapamıyor? Kuaför gönderelim. Demet Akalın da sağ olsun bunları duyunca hemen destekte bulundu, destek gönderebilirim diye. Ama en başından beri bizim tutumumuz organizasyonla beraber şuydu: Hayır, bu yasak ve, hani, bu yasağı biz delmeyelim, bu yasağı biz aşmayalım, bize yakışanı yapalım. Çünkü böyle dendi bize. Yani o sözleşmede o kriterler arasında böyle bir durum vardı. Kızlar kendileri ekip getiremezler, kendileri kendi makyajlarını, saçlarını yapacak. Böyle bir şey vardı.
Ama böyle çok manasız değil mi?
Ama öyle olmadı.
Öyle
Öyle
Peki
olmadı
olmadı.
başka kullananlar oldu mu?
derken
Başka ülkeler kendi ekip...
Tabii ki oldu, tabii ki oldu, tabii ki oldu.
Aa,
Ya şöyle söyleyeyim, biz 2 kişilik, odalarda kalırken birisinden, bir yarışmacı arkadaşımızdan ben bizzat şunu duydum: "Ben girdim, kızın odası suite'ti." dedi yani.
ha, odalar bile farklı.
"Nasıl yani?" dedim. Evet, "Nasıl yani?" dedim ya. Biz dedim, hani, suite yani, böyle, ikili odalarda kalırken suite'te mi kalıyor dedim. Hani, yanlış anlamayın, bu bir şey değil yani. Bu bir ego meselesi değil o anda benim için.
Değil ama orada yani bir yer tutuluyor, bir taraf tutuluyor.
Şaşırdım, hani, böyle bir şeyin <unintelligible>
Belirli başka bir şeyler var yani.
Evet. Evet.
E nasıl peki?
herkesin şartlarının aynı olması lazım.
Evet ve ben
Tabii ki bir yarışmadalar.
Evet.
Evet.
Herkesin bir kampta olması lazım. Kimseyle irtibatta olmaması lazım.
Aynen.
Türkiye'de biz bunu gördük güzellik yarışmalarında. E peki bununla ilgili hiçbir yaptırım olmadı mı?
Kesinlikle.
Bunu şikayet etmedin mi bir yere?
Ben son ana kadar bekledim. Çünkü her zaman, hani, şikâyetçi mızmız olmaktansa, hani, nedir orada bir duruş sergilemek lazım, biraz sakin olmak lazım diye düşünüyorum her zaman. Bir gözlemlemek lazım. Ne bekliyor, ne olacak? Bu, işte, yarışmanın jürilerinin ve organizasyon ekibinin tutumu nedir? Açıkçası önce bunları bir görmek istedim. Bunları görmek istedik, hani, ne yapacaklar acaba diye. Bunu da ancak en sağlıklı bir şekilde en sonki değerlendirmede görebilirdik.
E peki Suite'de kalan mı birinci oldu mesela?
O, top 30'da görebilirdik. O kalan ekibin çoğu aynı dediğim şekilde ilerliyordu, öyle söyleyeyim size ve ben, sürekli şunu anlatmaya çalıştım aslında.
Allah Allah.
Mesela bakıyor halk tabii ki orada temsil eden bir kız var ve istiyor ki saçı çok güzel olsun, makyajı çok güzel olsun. Ben aşağıya, o çıktığımız yere, lobiye zor inerken, duşumu bile bazen zor alırken bir gidiyordum, kızlar çoktan hazırlanmış, kameranın karşısına geçmiş poz veriyorlar.
Nasıl olabiliyor bu?
Mümkün değil. <unintelligible> Kendi ekipleri var, kendi ekipleri var.
Kendi makyözü
Onlarla beraber.
Bak Ceren, sözünü kesmek istemiyorum ama şimdi editörümüz Olcay bir link attı.
Evet.
O linkte zaten oy satın alma butonu var. Buy vote diye orada nokta...
Var, tabii ki var.
Yani bu yasal bir şey mi?
Var, var.
Yani ben mesela gidip oy alabiliyor muyum? Böyle ama saçmalık olmaz ki.
Öyleydi, sistem öyleydi. Yani siz düşünün ki Türk halkı, yani bununla savaştı ve kendi destekleriyle ya ben bir, hanımefendinin yorumunu gördüm. Çok duygulandım. Çocuğumun ödevini yapmam lazım şu an ama oy veriyorum diye.
Ya.
Yani, hani, inanılmaz videolar gördüm, inanılmaz görüntüler gördüm. Ya insanlar işlerini güçlerini bırakıp oy kullandılar. Biz bununla savaştık. İnanılmaz bir duygu bu. Yani bunun, hani, aracı olmak yani inanılmaz. Hani, oradaki kişinin ben oluşu beni çok mutlu ediyor. Tabii ki başka bir kızımız da olabilirdi ama ben bu yaşımda bunları yaşadım. Ömrüm boyunca unutmam. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Sadece ne isterdim biliyor musun Ceren?
Elimizden geleni yaptık.
Keşke bak fotoğrafçıya verdiğin tepki vardı ya. Fotoğrafçı seni çekmeyince gayet güzel yansıdı o.
Evet. Evet.
Mesela bunları bence şimdi finalde söyleyince şu oluyor ya, birinci olamadı da bunu söylüyor gibi
Evet.
Evet, evet.
oluyor ya, algılanıyor ya.
Böyle algılanmanı istemediğim için söylüyorum. Keşke yarışmanın ortasında mesela gerçekten kuaför makyöz Demet'in söylediği gibi yollayayım dediğinde de söyleseydin başkalarının makyözün kuaför olduğunu, suitlerinin olduğunu. Çünkü o zaman biz de şunu anlayabilirdik ki gerçekten taraflı bir durum söz konusu. Sence mesela birincinin hak ettiğini düşünüyor musun? Bunu şey olarak söylemiyorum ben, kızı kötülü anlamında söylemiyorum. Kimse kimseyi kötülemesin ama hani bilirsin ya yarışma içerisinde favoriler bellidir. O favorilerden miydi birinci yoksa o suite odada kalanlardan mıydı?
Ceren, senin de düşünmen için biraz zaman vermiş olalım.
Zaten, hani
Bir reklama gidelim.
Tamam.
Reklam sonrası lütfen bu soru başta olmak üzere aklımızdaki lütfen soruları yanıtla.
Tamam, tabii. Tamam.
Kısa bir ara.
Tamam.